Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hacettepe Ekonomi Topluluğu'nun Kırmızı Odası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Hacettepe Üniversitesi'nde iktisat okumaktan bahsedeceğiz. Aynı zamanda da Türkçe İktisat ve İngilizce İktisat bölümleri arasındaki farklardan da bahsedeceğiz. Ben Mustafa Mert Aşçı, Türkçe İktisat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Hacettepe Ekonomi Topluluğu'nda Finans Birimi Direktörlüğü görevini yürütüyorum.
Ben İlayda Çakmak, İngilizce İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Hacettepe Ekonomi Topluluğu'nda İnsan Kaynakları Birimi Eş Direktörüyüm. Ee, dilerseniz sorulara geçelim o zaman.
Matematiği çok sevmiyorum. İktisat bölümünü okumakta zorlanır mıyım?
Bence yani bence evet. Ya şöyle bir şey var. Çoğu dersimiz matematik bazlı oluyor. Hep böyle birinci sınıfta zaten türevini alıp sıfıra <laughs> eşitlettirmek üzerine alıyorsun dersi ama genel olarak böyle işte ikinci sınıfta da matematiksel ders alıyorsun. İstatistik olsun, matematiksel iktisat olsun. Birinci sınıfta işte iktisatçılar için e, matematik dersi olsun. Üçüncü sınıfta ekonometri olsun ki hani zaten bu birinci ve ikinci sınıfta gördüğümüz bütün bu matematik dersleri ekonometri dersinin bir alt dersi gibi oluyor. E, dördüncü sınıfa bu sene başlayacağım, o yüzden <laughs> bilmiyorum. Ama üçüncü sınıfa kadar böyle.
Ben de Türkçe adına biraz ekleme yapayım. Aslında matematik olmazsa olmaz ama illa süper bir matematiğiniz olmasına da gerek yok. Basitinden türev alabiliyorsanız, bir denklemi eşitleyebiliyorsanız bir şekilde dersleri geçebilirsiniz. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse ikinci sınıfta matematiksel iktisat dersimiz var. <laughs> Ondan ne yazık ki kaldım. Önümüzdeki dönem, önümüzdeki dönem umarım vereceğim. Bu şekilde yani imkansız değil ama biraz çabalamak gerekiyor.
Zorluyor ama yine de güzel. Ben matematiği sevdiğim için belki birazcık daha rahat oluyor ama e, ya bir tık matematiği sevmeniz de gerekiyor bence.
Mezun olduktan sonra kamu kurumlarının hangilerinde ve hangi pozisyonlarda çalışabilirim?
Aslında e, kamu kurumu olarak hani biz Ankara'dayız, o yüzden biraz bakanlıkları düşünüyoruz. Aklınıza gelebilecek tüm bakanlıklarda çalışabiliyoruz ama e, genel olarak daha çok Hazine Maliye e, bizim bölümümüzde okuyanların hedefi oluyor. Hazine Maliye Bakanlığı olabilir, Ticaret Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı. Aslında aklınıza gelebilecek bunun gibi çoğu bakanlıkta görev alabilirsiniz. Diğer kamu kuruluşlarında az çok hani muhasebesel ve finansal işlemler gerçekleştiği için, içeride bir para döndüğü için e, aklınıza gelebilecek aslında her kurumda da çalışabilirsiniz.
Ya gerçekten bu konuda Mert'e katılıyorum. Aslında bir iktisatçı olarak bütün şirketlerde az çok iş bulabiliyoruz. Çünkü her, yani her bir kurum kuruluş bir iktisatçıya ihtiyaç duyuyor. En basitinden işte hepsinin bir kasası olduğundan dolayı onu yönetecek bir finansçıya ihtiyaç duyduğundan dolayı e, o da biz <laughs> o da bir iktisatçı oluyor.
Evet.
E, bundan dolayı hani ihtiyaç duyuluyor diyebilirim.
Ama tabii ki de en favorimiz ve istediğimiz şey Merkez Bankası.
İktisat bölümünü neden yazmalıyız veya yazmamalıyız?
<laughs> Ya şöyle, ben şöyle söyleyebilirim. Benim aslında ilk böyle iktisat seçmemin sebebi, ben isteyerek girenlerdenim. <laughs> Onu belirteyim hemen. Ee, şöyle iktisat seçmemin sebeplerinden biri de böyle hani çok fazla iş bulab-, yani şu şekilde iş bulabiliyorsun. Farklı alanlarda çok çabuk bir şekilde iş bulabiliyorsun ya da adapte olman daha kolay oluyor diğer bölümlere nazaran. Çünkü böyle hani E, devlette olsun, özelde olsun hani gittiğinde böyle her işi yapabiliyorlar. Gerçekten iktisatçılar bence her işi yapabiliyorlar. Kendi bölümüm nazarında söyleyeyim bunu. İngilizce iktisat olarak yurt dışına çıkma olayı da biraz daha kolay oluyor. İşte master olsun, işte Erasmus olsun. E, bu konularda böyle daha fazla rahat olduğundan dolayı ben tercih etmiştim en azından.
Aslında ben de isteyerek gelenler tarafındayım. Ben o istemeyen, istemeyerek gelen bir taraf var. Bu genelde sınıfların yarısını oluşturuyor. Ve siz eğer o şekilde gelecekseniz bence hiç gelmeyin çünkü o zaman gerçekten çekilecek bir çileniz oluyor. İktisat gerçekten severek yapılacak bir iş. Siz orada bir sorunu çözdüğünüzde ya da kafanızda herhangi bir şeyle ilgili o mantığı oturttuğunuzda oluşan o içerideki mutluluk duygusu zaten iktisat okumaya beni heves eden ve devamımı getirmemi sağlayan şey. Zor yanları az önce de dedik aslında matematik biraz zorluyor. Ben biraz da aslında iktisadın hani politik iktisat tarafıyla daha nasıl diyeyim, keyif alan bir insanım. İleride biraz daha e, sayısal kısmıyla keyif alan bir insan.
Evet. Biraz daha akademik tarafı seviyorum ben.
Evet. Bu şekilde keyif alırsanız müthiş bir bölüm.
Efekt.
Tanıdıklarınıza iktisat okuduğunuzu söylediğinizde size nasıl sorular soruyorlar?
<laughs> Ben değil mi? <laughs> Ben... E sen ne olacaksın şimdi? <laughs> Siz mezun olunca ne oluyorsunuz?
Her şey, her şey olabiliyoruz. Bir tane şirket alabiliyor, oraya giriyoruz. Her yerde çalışabiliyoruz gibi sorular oluyor aslında hani bunu devamlı karşılaşıyoruz.
<laughs> Şey taşeron.
Hatta bazı kesimlerde iktisadın ne olduğu da pek bilinmiyor. Sonra ekonomi diyoruz, biraz anlıyorlar.
Evet.
Aslında şöyle de bilgi vereyim genel olarak Türkiye'deki üniversiteler için. seksenli yıllara kadar Türkiye'deki bütün üniversitelerde iktisat bölümü değil ekonomi bölümü varmış ama seksenli yıllardan sonra ekonomi bölümlerinin adı iktisat olarak evrilmiş. Yani aslında çevrenizdeki insanları anlamaları için biraz daha ekonomide diyebilirsiniz. Hem de biraz daha havalı da oluyor bence.
Bu bölümü yazan arkadaşlara vereceğiniz tavsiye ne olurdu?
Ya benim gerçekten vereceğim tavsiyelerden biri kendinizi, ya şöyle, e, bu bir gerçek artık, çok fazla iktisat bölümünden mezun veriyoruz. Yani yıllar boyunca. Gerçekten her yıl çok fazla iktisat mezunu veriyoruz. Bu yüzden kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani sürekli olarak zaten ya böyle sürekli ne yapabilirim, kendimi daha ileri nasıl atabilirim, işte bunu aramak zorunda kalıyoruz birazcık. Yani kendimizi geliştirebileceğimiz bir bölüm. Hem akademik olarak kalabiliyorsunuz, o biraz daha rahat oluyor diyebilirim. Yani rahat olmuyor <laughs> asla ama hani akademik olarak kaldığınızda da sevebileceğiniz bir bölüm haline geliyor. Ben mesela akademik olarak kalmayı düşünüyorum. <laughs> İnşallah vazgeçmem son senemde ama e, onun dışında hem kamuda olsun hem özelde olsun çalışabiliyorsunuz. Çalışma imkanları fazla, kendinizi geliştirebileceğiniz de bir bölüm.
Ülke içerisinde en fazla mezun olan bölümlerden birisi iktisat ve bunların arasından sıyrılmak için gerçekten çok ekstra bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ama bunun bu çabayı sarf ettiğinizde de karşılığını alacağınıza emin olabilirsiniz. O yüzden hani ben üniversiteliyim, yatayım, kalkayım, arada derslere giderimle olmuyor iktisat okumak. Ya işte topluluklar olabilir, bunlardan da bahsedeceğiz zaten az sonra.
E, onun haricinde staj yapmaya çalışın elinizden geldiğince. Bu çok önemli bir şey iş başvurularında. Çünkü özellikle üçüncü ve dördüncü sınıfta staj arayışında daha önce bir ve ikinci sınıfta stajınız var mı diye bazen sorular gelebiliyor. Bu yüzden deli gibi çabalayın bir şeyler yapmak için. O zaman gerçekten oluyor.
Ama bir ve ikide de almıyorlar. Çünkü erken diyorlar. <laughs> Şey, birazcık tezatlık oluyor ama e, genellikle böyle.
Evet.
İngilizcem çok iyi değil, İngilizce iktisat bölümünü okumakta zorlanır mıyım?
Aslında bir noktada öğreniyorsunuz. Yani Hacettepe'nin hazırlığı beni o kadar zorlamadı. İngilizce hakkında çok bir problemim yoktu ama e, yani aslında bölümde öğreniyorsunuz. Çünkü mesela hazırlıkta da öğrettikleri şey değil. İktisat İngilizcesi gibi bir şey öğretmiyorlar. Genel bir İngilizce öğretiyorlar. Hani lisede gördüğümüzün devamını öğrendiğimiz bir İngilizce oluyor. O yüzden hani çok fazla bence sıkıntı yapmayın. Çünkü bölüme geldiğinizde öğreniyordunuz. Ben <laughs> mesela böyle e, iktisata başladığımda böyle sürekli olarak en küçük kelimeyi bile bilmiyordum. Sürekli elimde çeviriyle falan geziyordum. Çünkü bölümde öğreniyorsun aslında bölüm İngilizcesini bir yerde. E, bu konuda bence çok da sıkıntı yapmayın. E, ama tabii İngilizcenizi geliştirmek sizin için çok önemli. O yüzden bence hazırlık okuyun. Çünkü hazırlık senesi hem böyle şeyden de çok güzel oluyor. Rahatlıyorsunuz, böyle bir sene kafanızda dinliyorsunuz. Hem böyle yeni bir yeni bir dil değil aslında ama İngilizcenizi geliştirmek için bir seneniz oluyor. Bu da çok güzel bir fırsat bence ve böyle farklı bölümlerden arkadaş çevresi edinmek için de çok güzel bir sene. Çünkü her bölümden arkadaşlarınız oluyor, sınıfları karıyorlar Hacettepe'de. Bence çok güzel bir fırsat yani hazırlık, hazırlık okuyun. <laughs> Ee, ama onun dışında zaten hani hazırlığı okuduğunuzda bile hani yeterli bir puan alıp geçtiğinizde bile bölüme geldiğimde benim bilmediğim çok fazla kelime oluyordu. Ee, bunu da bölümde ilerledikçe öğreniyorsunuz.
Ben de küçük bir ekleme yapayım. Hani Türkçe iktisat bölümünde okusanız bile e, o belli başlı harf kısaltmalarını ezberlemek için o kelimeleri öğrenmeniz gerekiyor. Ve ister istemez e, Türkçe okurken bile İngilizceniz e, iktisadi açıdan biraz o yönde gelişiyor diyeyim.
Bölümünüz politikayla alakalı mı?
Alakalı derken şöyle başlayayım aslında. E, bizim aldığımız eğitim, e, ben şu ana kadar hani iki sınıf bitirdim. O kadar fazla politik bir dersimiz ve alanımız yoktu. Ama hani siz daha çok kendiniz güncel olarak e, sosyal medyadan olsun, işte gazeteler, kitaplar tarif kitaplar okursanız göreceksiniz ki gerçekten ekonomi ve e, politika birbiriyle çok iç içe geçen şeyler. Ama bunu okulda hissediyor muyuz ve görüyor muyuz? Hayır, bizim aldığımız eğitim daha çok e, şöyle ifade edeyim, sayısal, e, sayıları devamlı bir karşıya atıyoruz, sıfıra eşitliyoruz. Bir şeyler ortaya çıkıyor ama hani bu gerçek iktisat mı bazen biz de düşünmüyor değiliz.
Şöyle bir şey var. Aslında e, Hacettepe'de iktisatta şöyle. İlk iki sene daha böyle işte mikrodur, makrodur onları falan öğreniyorsun. İktisat nedir? Asıl olan o ana bilimi öğreniyorsun. Ee, ama ondan sonra üçüncü ve dördüncü sınıfta aldığın seçmelere göre hani kendi alanını belirliyorsun bir noktada. İşte politik, e, iktisat falan da oluyor çünkü. E, genel hayatta politikayla bağlantılı. Yani bu kesinlikle iç içe, bunu şey yapamazsınız. Hani olan e, politikalardan dolayı ekonomiye yön veriyorlar. Tam doğru cümle kuramadım ama e, Yani bölümde bunu sadece kendiniz ilerlemeyi seçtiğinizde üçüncü ve dördüncü sınıfta oluyor. Tabii dilerseniz yan dal da yapabilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla İngilizce iktisatta e, siyaset biliminden ve uluslararası ilişkilerden yan dal yapılıyor diye biliyorum. Ama ne kadar doğru emin değilim ama biliyorum. Böyle bir şey olduğunu duymuştum yani.
Mezun olduktan sonra yurt dışında master, doktora yapabilir miyim?
Bence iktisat ve işletme bu konuda çok çok avantajlı bir iki bölüm. Çünkü hani gerçekten e, çok evrensel olduklarından dolayı ve hani belirli, yani atıyorum işte mikro makroyu yurt dışındaki bir master'da ya da bachelor'da da görebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. E, ve hani ben yurt dışında master yapanlarla konuştuğumda da onlar da aynısını söylemişlerdi. Hani iktisat bölümü genellikle zaten yurt dışında master yapmaya çok açık bir bölüm. Hani mühendisler bile daha sonrasında böyle master'ını işte işletmeden, ekonomiden falan yapıyorlar genellikle. Hem böyle e, ya kolay oluyor <laughs> kısacası, kolay yani.
İş yaşamında Türkçe-İngilizce bölüm arasında farklılık oluyor mu?
Benim şimdiye kadar fark ettiğim kadarıyla aslında işverenler pek dikkat etmiyor Türkçe ve İngilizce okumuş olduğuna. Senin İngilizce seviyene dikkat ediyorlar. O da zaten geliştirmeniz gereken bir şey. O olmadan neredeyse kapıların yüzde doksanı kapalı size. O yüzden aslında bölümün bir önemi yok ama İngilizce şüphesiz en önemli şey. Hani bunu bir şekilde dışarıdan takviye yapmanız gerekiyor Türkçe okurken. O şekilde diyeyim.
Ya şöyle bir şey, zaten e, böyle bir iş başvurusuna başvurduğunuzda hani İngilizce artık böyle ekstra bir dil gibi görünmüyor. Sana zaten bunu diyorlar, İngilizce bilmek zorundasın hani. Ve hani, yani Türkçe ile iktisat, Türkçe ile İngilizce iktisat arasındaki fark da bizim bölümlerimiz Hacettepe olarak konuşuyorum. Şu fark var, sadece dersleri İngilizce ya da Türkçe olarak görüyoruz ki yani genel olarak o böyle asıl kısaltmalarıdır, asıl isimleridir. Onlar da zaten İngilizce olarak görüyor. Hani bu konuda sadece aldığınız dersler değişiyor. Akademik hayatta bu sadece fark eder bir noktada. Ee, ki hani bazı hocalarımız hem onların dersine hem bizim derslerimize de giriyor. Ee, ama hani genel olarak şunu söyleyebilirim. Kendinizi İngilizce'de geliştirmeniz lazım gerçekten. Ee, Mert'in de söylediği gibi. Sıradakine geçelim o zaman.
Evet diyeyim.
Kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz?
Hacettepe Ekonomi Topluluğu'yla arkadaşlar. <laughs> Yani, yani bu işin şakası aslında hani bu videoyu biliyorum, kendimden biliyorum aslında.
Şey, abone olun. <laughs> Reklam değil.
Hani, Hacettepe'yi yazıp, yazıp ama kazanamayan arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla başka okula gidecek arkadaşlarımız da olacaktır. Arkadaşlar toplulukları ihmal etmeyin gerçekten. Hayatınızda size kapıların neredeyse hepsini açıyor bu topluluk işi. Çünkü gerçekten bu genç yaşınızda çalışmayı öğreniyorsunuz, yöneticilik yapmayı öğreniyorsunuz, beyaz yakayla iletişim kurmayı öğreniyorsunuz ve, öğreniyorsunuz ve çok güzel network ediniyorsunuz. Ve bunun doğrultusunda hani ben iki yıldır, iki yılı tamamladım. Artık üçüncü yılımı dolduracağım Hacettepe Ekonomi Topluluğu içerisinde. Ve hani ilk başladığım yerle şu anki yer arasında dağlar kadar fark var. Hani ben eskiden şöyle diyeyim lisede hani on kişilik sınıf arkadaşlarımın önünde bir şey konuşma yapamazken şu an yüz elli kişi karşısında moderatasyon, moderatasyonluk yapabiliyorum diyemedim ama şu anda e, O şekilde. İstersen devam et.
Ya şöyle, topluluk konusunda ben şunu söyleyebilirim. Benim işte e, iktisat işletme mezunu kuzenlerim sağ olsun beni bu konuda çok yönlendirmişlerdi. Hani toplulukta çok fazla böyle yeni şeyler tanıyorsun. Bir hani e, network'ünü kendi arkadaşların arasından da kurabiliyorsun ki böyle bir işveren de aslında bakıyor. Hani diyor ki bir topluluk geçmişi var mı? Çünkü bir topluluk olarak çalıştığında hani ortak bir grup çalışması yapıyorsun ki sen e, bir işe girdiğinde de bunu yapmak zorundasın. O yüzden hani küçük e, bir şekilde bir ortak grup e, çalışması yaptığından dolayı hani işveren içinde şey oluyor, tamam e, bireysel olarak da çalışabiliyor demek ki yani zaten toplulukta bireysel çalışma gerekli. Aynı zamanda grup çalışmasını da yapabiliyor. İnsanlarla sosyal olarak da gelişebiliyor, çalışabiliyor olarak bakılıyor. Ve hani aslında topluluk dediğimiz kavram birazcık daha böyle küçük bir şirket gibiyiz. Hani kendi birimlerimiz var, kendi içimizde birimlerimiz olarak çalışıyoruz, birimler arası çalışıyoruz. Hep beraber bir iş yürütüyoruz bir noktada. Bu yüzden hani küçük bir şirket simülasyonu gibi oluyor. O noktada hani gerçekten işverenler buna bakıyor. Aynı zamanda bence şey de yapılabilir. Gerçekten bir yurt dışı deneyiminiz olsun. Ee, çok fazla hani güzel bir etki katıyor bence. Ee, şunu gerçekten böyle hani size çok fazla katkılar oluyor. Bunun ilk aşaması zaten dil olarak katkı bulunuyor. Katkıda bulunuyor. Ve böyle hani işveren de şey diyor, aa yurt dışı deneyimi var tamam. Hani çünkü bir noktada e, her şirket, kurum, kuruluşta e, böyle yurt dışı deneyimi bir yerde önemli. Başka aklıma gelen... Ya derslere aslında böyle üçün üzerinde ortalamanız varsa bence çok da bir sıkıntınız olmaz diye düşünüyorum. Böyle sosyal olarak kendinizi geliştirdiğinizde, sertifikalar olarak geliştirdiğinizde, dil olarak geliştirdiğinizde daha onlara e, iyi bir katkısı, iyi bir dönütü oluyor diyebilirim. Ve staj yapın. <laughs> Bulabiliyorsanız, şansınız varsa yapın.
Kesinlikle. Son bir ekleme yapacağım. Eğer ki arkadaşlar Hacettepe Üniversitesi'nde iktisat okursanız hepinizi HEK'e bekliyoruz. <laughs> Burası sizin eviniz, yuvanız. İhmal etmeyin. Çok teşekkür edeceksiniz bana, inanıyorum.
Evet. Gelin de kırmızı odada takılalım. <laughs> Okey, sıradaki.
Tamam, son sorumuz. Döviz kurunu tahmin edebilir misiniz?
<laughs> Ee, şöyle, bizim bir hocamız var. Benim en sevdiğim hocalardan biridir kendileri. Ee, bir gün onun dersinde bu soru sorulmuştu. Hani böyle kurda çok fazla oynama olduğundan dolayı hocamıza sormuştuk biz de. Hocamız da bize şunu şöyle açıklamıştı. Kendi eşi de sürekli <laughs> olarak hani soruyormuş. Böyle ne olacak ona göre yatırım yapalım gibisinden ama bunu gerçekten bilmek bir noktada e, imkansız olduğunu söylemişti ki yani ben birazcık biraz daha böyle işte matematik kısmıyla ilgilendiğimden böyle finans kısmına çok kaymayan bir insan olduğumdan zaten çok fazla takip etmiyorum ama e, onun kendisi de böyle söyleyince içim birazcık daha rahatlamıştı. Çünkü bir iktisat öğrencisi olarak kendimi bunda nedense yükümlü görüyordum ama e, yükümlülüğümüzde olan bir şey değil ki tahmin etmemiz de gerçekten imkansız. Çünkü dediğimiz üzere politikayla alakalı çok fazla değişiyor ekonomi ve değiştiğinden dolayı da hani bunu bilebilecek bir şey de değiliz ama tabii tahminler yürütülebilir, analizler yapılabilir.
Ee, ilgilenene tabii.
Öyle. Hani ben de şöyle bir ekleme yapayım oraya. Ee, özellikle hani e, T L'nin döviz karşısında tahmin etmek biraz zor olabiliyor. Çünkü orası gerçekten politik iktisadın konusuna giriyor. Ama hani siz e, sallıyorum euro dolar paritesine bakacaksanız evet hani e, belli başlı e, iktisadi e, ama e, bir nebze aslında e, iktisatta karar alıcı mekanizmaların ne karar alacağını tahmin edebiliyorsanız, onlar doğru ve rasyonel karar alacağını varsayarsanız tahmin edebilirsiniz. Ama bu da e, yine kısa dönemde değil uzun dönemde tahmin etmek çok daha rahat ve geçerli oluyor aslında.
Evet. Son, bitti değil mi? Son soru. <laughs> O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım yararlı bir video olmuştur hepiniz için. Ee, ve şimdiden her bölümü için hayırlı olsun diyelim. Hacettepe'ye gelirseniz bize gelin. <laughs> Ekonomi Topluluğu. <laughs>
Herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi bizler için. Umarım sizlerle bu odada da sohbet etme şansı buluruz. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.